Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Ve PUBG Mobile'le evet arkadaşlar, oyunumuza girdik.
Ağzına.
Kötü bak bana. Aa. Ben sanki sıçmadım bu kadar.
Ay ya. Arkadaşlar
yalandırıyor hani ben işemiyorum altıma, o sıçtı bu kadar.
Evet Meçhul. Hani arkadaşlar Bulgar'dayken o kendi
Sıçtı altına.
Ben bir kızan baktım. Dedim ki lan bu ne? Üst ki şey pardon kuzu. Sıçtım. Bir daha fırlattırdı sonra. <laughs> Sonra bak Berkay'la kızan çıkardı. Bizim mahalle kızan. Sonra bak ama ben bir şey yaptı, öldürürüm bunu. Sonra da peki.
Evet arkadaşlar, pompa moduna da aldık. Ya Şarki. Video çekiyorum, sesini çıkarma.
Yolunu.
Böyle yapacağım bak. Sesini bak, küfür etmeyeceğim bana.
Ben de atacağım.
Ses çıkarma.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG Mobile oynayacağız.
Enemies ahead.
Merhaba. Buradan var mı aramızda? Merhaba. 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 Sesim geliyor mu? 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 Ben abime oynayacağım. Ben abime vereceğim, ben yapmam oyunda.
Lan! Ananı seviye. Level. Seviye 3. Bas bu. Aa. Ananı avradını seni. Şerefsiz. Benim atladığım niye neye atlıyorsun? Bekle. Öbür şeye bir yapmadım sana. Allah. Ben seni sıfırdım. Ananı avradını sikeyim. İmdat!
Ne?
Ben seni gelmiş. Ay küfür ettirecek bana. Evet arkadaşlar, trolleyemedik. Direkt çat kapıyı verdik. Evet arkadaşlar. Madem oynayamadık.
Arkadaşlar.
Ne yapsak? Ya. Çıkarayım bari.
Bana arkadaşlar bir tane var. Şurada. Bir dakika. Bir dakika. O da gördünüz.